Arkadaşlar merhaba, hemen konuya girmek istiyorum. Sonunda beklediğimiz Cille iki bin altmış dokuz sinema filminin vizyon tarihi sabah yapılan toplantılar sonrasında bizlere açıklandı. Sizleri de bekletmeden yapımcı olan Muhammed Ammar Gündüz ve Musab Gündüz'ün paylaştığı videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Çok uzun zamandır bekliyoruz. Çok uzun zamandır siz de bekliyorsunuz. Yaklaşık dört buçuk hatta beş yıllık bir serüven oldu. Cille iki bin altmış dokuz ile ilgili. E, bu süre içerisinde sabrettiniz, e, merak ettiniz, e, ve bize destek verdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bugün, e, bir şey açıklayacağız size. E, Cille iki bin altmış dokuzun vizyon tarihini açıklıyoruz. Bu açıklamayı hepinizin çok daha yakından tanıdığı Musab abinize bırakmak istiyorum.
Arkadaşlar beş Nisan iki bin yirmi dört sinemalarda görüşmek üzere.
Evet, film tarihi beş Nisan iki bin yirmi dört. Neredeyse sekiz ay bekleyeceğiz ama fragman ve paylaşılan sahnelere bakılınca kesinlikle beklemeye değer bir film. Önceki videolarımda bahsettiğim gibi erteleme zaten bekleniyordu. Neden ertelendi diye merak edenler illaki olacaktır. Arkadaşlar biliyorsunuz on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç olacak şekilde aylar öncesinden film tarihi paylaşılmıştı. Daha sonra Ağustos ayında diğer animasyon filmleri de vizyona girme kararı aldı. Ve sadece bununla da bitmiyor. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında bile birçok film vizyona girecekti. Rafadan Tayfa, Ninja Kaplumbağalar, Mucize Uğur Böceği ve sayamadığım daha birçok film. Ayrıca size sadece animasyon filmlerinden bahsettim. Oppenheimer ve Barbie gibi birçok film daha var. Ve Cille vizyona girerse boş salon bile olmayacak. Özet geçecek olursam Cille'nin arkasında hiçbir maddi yardım veya sponsor yok. Filmin iyi gişe yapması için de en iyi tarihte paylaşmaları gerekiyordu. Bence kesinlikle haklı bir erteleme. Filmin izlenmemesi durumunda Cille'nin bir daha yeni bir bölümünü veya bir filmini göreceğimizi sanmıyorum. Sonuç olarak dört beş yıllık bir süreçte çok zorlu şartlar altında hazırlarlar bu filmi. Boş bir tarihte paylaşmaları en uygun karar olmuş. Eklemek istediğim başka bir şey yok. Hayırlısı olsun diyelim. O halde beş Nisan'da sinemalarda görüşürüz.